Cumhuriyet Halk Partili Özel'den emeklilikte yaşa takılanların geleceğiyle ilgili önemli açıklama. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Özgür Özel, emeklilikte yaşa takılanlar konusunda yapılacak çalışmanın tam olarak beklentileri karşılamayacağını, ancak seçimden sonra iktidara geldiklerinde süreci tamamlayacaklarını söyledi. Fox'ta yayınlanan Çalar Saat programına katılan Özel şu ifadeleri kullandı. Emeklilikte yaşa takılanlar bizim namus meselemiz. Emeklilikte yaşa takılanlar, M Hp'ye takılanlar falan. Bunlar eninde sonunda bunu yapacaklar. Görünen o ki senenin ilk ayında seçim vaadi olarak tam olarak değil beklentileri karşılamasa da bir adım atacaklar. Eksik kalanı seçimden sonra biz tamamlayacağız. Bu konuda hiçbir sıkıntımız yok ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.